Farm Life'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Halit. Arkadaşlar, kanalda sorulan, merak edilen sorulardan bir tanesi ilaç kullanmadan güvercinleri tedavi etmek ve güvercinlerin hastalanmamasını nasıl sağlayabiliriz? Rutin olarak sağlıkları nasıl stabil gidebilir? Hiçbir şekilde hastalanmadan kuş bakmak istiyoruz hepimiz arkadaşlar. Bunun için bazı şeyler yapmamız gerekiyor. Ama biz genellikle hayvanlarımız hastalanmadan hiçbir şekilde bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Çünkü üşeniyoruz. Diyoruz ki işte bugün kuşlar keyifli, işte harika, sağlıkları yerinde, yarın öyle, öbür gün öyle. Ama 6 ay sonra sağlıkları bozulunca bu kez her tarafa, bütün kanallara girmeye başlıyoruz arkadaşlar. Bunu yapmamak için neler yapabiliriz? Doğal sağlık, sarımsakla neler yapılabilir arkadaşlar? Buna bakalım. Gerçi sarımsağın da kilosu 45 lira olmuş. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani sarımsak şu anda ilaçla kafa kafaya gidiyor diyebilirim size. Ha ilaç aldınız ha sarımsak, fark etmiyor. Ama hiç hastalık istemiyorsanız hastalıksız bir ortam için önce kümes arkadaşlar. Kümesinizde kesinlikle koku olmamalıdır. Koku olmayacak şekilde dizayn etmeniz gerekiyor. Şunu söyleyebilirsiniz. Kümesi sürekli temizlemek zorunda kalıyoruz. Temizlemeyince koku oluyor. Erteliyoruz bir hafta, 10 gün, 15 gün. Bundan sonra bunun neticesinde de hastalıklar kümesten meydana geliyor. Zaten yaşadığımız hastalıkların %90'ından fazlası arkadaşlar kümeslerimizde oluşan hastalıklar. Salmonella gibi lanet hastalıklar kümesimizde maalesef ki oluşmakta. Bunu önlemek için kümesimiz her zaman temiz olacak ve sürekli temizleyemiyorsanız mutlaka her zaman söylediğim gibi tabanlık malzemenizi çam talaşı kullanın arkadaşlar. Marangozlarda çam talaşı olmaz, bulamazsınız. Marangozlar çam ağacını işlemezler arkadaşlar. Çam ağacından kesilmiş plakları işlerler sadece ve bundan çıkacak olan talaş da tozdur arkadaşlar. Bu da tozu işimize yaramıyor. Nerede bulacaksınız? Kereste fabrikalarında bulabilirsiniz arkadaşlar. Çam talaşı, pulanya talaşını kanalımızda belki de 10 tane video yaptık. Araştırıp bulun arkadaşlar. Tabanlık malzemesiyle alakalı yaptığım videolarda bunlar var. Çam talaşını sererseniz çam talaşının ömrü arkadaşlar bitene kadardır. Ben 6 aydan önce biten çam talaşı görmedim arkadaşlar. Yani 1000 tane güvercin de küçük bir odada bakıyor değilsinizdir herhalde. Metrekaresine baktığımız zaman rahat güvercinler içeride rahat yaşayabiliyorsa, sağa sola uçabiliyorsa bizim kapalı sistemimizdeki gibi, o talaş size en az 6 ay değil bir sene gider arkadaşlar. Yani bir kere sereceksiniz bir sene gider. Yani o kadar yerinde bir çam talaşı maliyeti 5 lira olsun 10 lira olsun arkadaşlar. 10 liralık bir çam talaşı serdiniz, kafanız rahat eder.
Ne yaptınız? Kümesleri koruma altına aldınız. Kireci işte suyla beraber karıştırdınız. Tavanı, duvarları, tabanı komple kireçle önce bir kireçlediniz. Yuvalıklarınız temiz, bit, pire, böcek üretmiyor. İçeride yaş ot yok, yeşillik, hayvanlara yeşillik takviyesi yapmıyorsunuz. Ve kümesinizdeki yuvalıklarınız limon kasası değilse arkadaşlar, bundan dolayı da at sineği üremeyecektir içerisinde. Kuşlarınıza iç ve dış parazit zaten 6 ayda bir yapmanız gerekiyor arkadaşlar. İç ve dış parazit yaptıktan sonra yem kabı, suluğu, suluk kabı temizse arkadaşlar 3 günde bir 1 litre suya bir diş sarımsağı arkadaşlar, 1 litre bir diş olsa 2 diş sarımsağı arkadaşlar 1 litre suya küçük küçük küpler halinde kesip atın arkadaşlar, ama suluğunuz lütfen temiz olsun. Ve 1 litre suyunu koyun arkadaşlar. 2 litre su için 4 diş sarımsak dilimleyin. Yani 4 tane böyle hani sarımsağı söküyoruz arkadaşlar, böyle dilimler var üzerlerinde. O bir dilim bir diş arkadaşlar. 4 diş sarımsak için 2 litre suya küp halinde sarımsakları kesip atabilirsiniz. Çok fazla kıyma gibi yapmayın. Çünkü her bıçak vuruşunuzda sarımsağın suyu bıçakta kalıyor arkadaşlar. Dışarıya gidiyor, boşa gidiyor. Suyun içine attığınız zaman sarımsağı mesela bir dişi 3 parça yapabilirsiniz arkadaşlar. 3 parça yapın. İçerisinde kalan su normal suya karışacaktır. Yani pH değeri yüksek olan musluk suyuna karışacaktır. Bazı arkadaşlarımız suları dinlendirerek kuşlara veriyorlar. Arkadaşlar kuşlar balık değildirler. Su içerisindeki oksijen yani pH değeri yüksek olan sulardan akciğer solunumu yapan hayvanlar, canlılar hoşlanırlar arkadaşlar. Mesela siz marketten bir su aldınız, kapalı bir su, tarihi vardır. Bir sene sonra içilmesini tavsiye etmezler. Çünkü içerisinde pH değeri kalmaz arkadaşlar. Su ısındıkça içerisindeki oksijen biter ve suyun pH değeri kalmaz zaman da hiçbir değeri kalmaz. Mesela bataklıklar, kurbağalı göller, kurbağalı dereler nasıl oluyor arkadaşlar? Akarsuyun durmasıyla meydana gelen göletlerin içerisindeki durgun suyun pH değerini kaybetmesiyle içerisinde köpükçükler, işte üzerinde yeşillenmeler meydana gelir ve bu da kurbağaların yaşaması için elverişli bir ortam haline gelmektedir artık. Buradan kuşlar, hayvanlar gidip su içmezler arkadaşlar. Çünkü suyun pH değeri çok düşüktür ve boğuktur. Bu da kuşlarınızı rahatsız edecektir. Bundan dolayı mutlaka musluktan akan pH değeri yüksek olan, yani musluktan aldığınız su zaten pH'lı sudur arkadaşlar. O su depolarında motor suyu üflerken arkadaşlar içerisine kabarcık da atıyor. Bilerek yapmıyorum ama suyun hareketiyle alakalı bir durumdur.
Borular içerisinde kalan oksijen suyla karışarak suyun pH değerini havada ayakta tutar arkadaşlar. Bunu suluğa koyuyoruz ve dediğim gibi 2 litre su koyacaksanız 4 diş sarımsağı her bir dişini 3'er dilim yaparak bu suya karıştırdığınızda ve bu suyu kuşlarınız içtiğinde arkadaşlar 3 günde bir bunu yapabilirsiniz. O bağışıklık sistemini sürekli dengede tutacaktır. Hastalığa karşı kendini koruma altına alacaktır. Ağzına sarımsak atamaz mıyız? Tabii ki atarız arkadaşlar. Haftada bir kez, en geç 10 günde bir arkadaşlar, ayda 3 kez olmak üzere 10 günde bir kez güvercinlerinizin ağzına bir diş sarımsağı 3'te 1'ini arkadaşlar kesiyoruz. Güvercinin yutabileceği şekilde olmalıdır bu. Çok fazla büyük kesmeyin arkadaşlar, boğazında kalır. Lan eşşoğlu eşek. Ulan kedi var arkada. Kedi serçeyi kıstırmış. Serçe yiyecekti az daha. Nerede kaldık ya? Öyle güzel gidiyorduk ki. Arkadaşlar güvercinlerin ağzını 10 günde bir diş sarımsağın 3'te 1'i kadarını yutabileceği şekilde atın arkadaşlar. Bazı sarımsakların dişleri gerçekten çok büyük. 3 parçaya böldüğünüz zaman yutacak gibi olmuyor. Şöyle tarif edeyim size. Bir mısır tanesini güvercin zar zor yutabiliyor. Yani bir mısır tanesi kadar bir dilim kesip güvercinin ağzına 10 günde bir atarsanız herhangi bir ilaç kullanmak zorunda kalmazsınız. Tabii ki vitaminler hariç arkadaşlar. Bunun haricinde ayda bir kez bu uygulamayı yapıyorsanız bir kez de sularını vitaminli yapıp vitaminli su takviyesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Kümesinizde zaten karışık yem kullanıyorsanız, mevsimine göre yem kullanıyorsanız kanalımızda her şey mevcut arkadaşlar. Çok fazla yavru alırsınız. Uçan kuşlarınızın performansını yükseltirsiniz. Kümeslerinizde hastalık olmaz arkadaşlar. Dışarıdan da kuş takviyesi yapmıyorsanız, başka kuşçu arkadaşlarınız gelip başka bir kümesten çıkıp sizin kümesinize girmiyorsa kümesleriniz Allah'ın izniyle hastalanmaz arkadaşlar. Bu şekilde bir koruma yapabilirsiniz. Yumurtaya yatan güvercin uçurmayın. Yavru bakan güvercin uçurmayın. Yağmurda güvercin uçurmayın. Fırtınada güvercin uçurmayın. Çok soğuk havalarda siz çift montla geziyorsanız yine güvercin uçurmayın arkadaşlar. Çıkarmayın, kapalı kalsın, hiç problem değil. Kümeslerimizde koku yoksa, suluk, yemlik temizse, sarımsak takviyelerini de bu anlattığım gibi yapıyorsak arkadaşlar, yem takviyesini de dediğim gibi mevsimsel yapıyorsak, dışarıdan kuş karıştırmıyorsak, başka kümesten geleni kümesimize sokmuyorsak arkadaşlar, herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Bu işin de doğal sağlığı tedavisi budur arkadaşlar. Sarımsak kullanmak isteyenler bu şekilde yapabilirler. Şimdi biri yazacak, ben kefir kullanıyorum yazacak. Gene ben uçurtacağım. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı mutlaka paylaşalım. Ve kanalımıza abone değilseniz yeni videoları ve yeni bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.